Merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ark... Aa, bu hesaplar evet. Bugün arkadaşlar hmm, neydi lan? He. Şu etkinliği oynayacağız arkadaşlar ve buradan iki tane mega kutu açacağız. Ondan sekiz. Arkadaşlar bugün hükümdar ikonu açıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bir, bir, bir dakika. Ben bunu arkadaşlar bir bunu bu halinden bir de alınca o haliyle de çekeceğim arkadaşlar. Ee, onu bir fotoğraf düzenleme yerinde arkadaşlar bir ikisini diye birleştireceğim, düzenleyeceğim, düzenleyeceğim. Ee, bu ne isim lan? Zenci diye isim koyuyor garip insan. Irkçılık yapmıyoruz arkadaşlar bu arada. Yani başka isim koyamamışım. Yok yani neden yani zenciden sonra neden Afrika ülkesi? Arkadaşlar ben yani ırkçılık yapmıyoruz arkadaşlar ama yani neden Afrika ülkesi? Sebep? İnternet, internet ben. Arkadaşlar işte iki mega kutu açacağız arkadaşlar. Ve o arkadaşlar yan hesabımda yaptım da. Şimdi arkadaşlar videosunu çekmek için ana hesabımda yapacağım. Bu arada arkadaşlar yan hesabımı çok hızlı bir şekilde kasıyorum. Arkadaşlar ölme lan öl ölmeyin bir ölmeyin. Sen bir buraya gel. Adam olacaksın, adam olacaksınız. Şimdi adam olun. Bana bir de adam olun lan. Alayınızı bakın keserim. Alayınızı keserim. Uf, İnternet sinirlendirme adamı. Aga. Yok internet adam ol. Aga geliyor. Lan. Aga. Hmm. Bunlar tabi bu. İnternet. Hayır ölmedi. Bende de dokuz. Onlar sekiz, biz dokuzuz. Ha on bir. Çok malsın ya. Cidden çok akılsız aslında.
Ha artık yani zaten yetişme şansı yok. Bir de ultini de sonunda bastım bir yetişemesin diye tabii ki ve güzel olsun diye ende bastım. Yani. <coughs> Arkadaşlar artık gördüğünüz gibi bu üç, bir, dört, yedi, ha? on, ha yok oluyor on üç. Bu arada arkadaşlar Supercell yani bildiğiniz gibi on, on bir tane ücretsiz mega kutu açabilecek. Ama daha etkinliğin bitmesi açan var bu arada. Daha on iki gün falan var. on bir ya da on iki gün var. Yani daha tüm günleri dörtten bile saysan bir iki üç mega kutu daha açabiliyor. Ama sanırım çünkü kendiniz de arkadaşlar görüyorsun ya on bir tane beleş mega kutu veriyor. Öyle olmayacak işte o. Çünkü altıya kaldırdılar ama yani. Şeyi altıya kaldırdılar işte. Mesela etkinliğin sonuna kadar her gün altı altı olsa ooo, <clears throat> şimdiye kadar daha iki mega kutu falan biriktirmiş adam bile yapar onu. Sen bir öl kardeşim. Yok. Dedi ki ben ölmem. Ben Rico'nun prosuyum falan. İnternet biraz iyi ol. İnternet arkadaşlar bazen videolarda arkadaşlar bu normal internetlerin işleridir ki video çekilince her zaman zayıf işlenmelidir. Oyun oynasam şu an mesela video falan çekmezsem böyle olmaz. Frankenstein, Frank, Frank, Frankenstein. İnternet mesela. Bu bir Frankenstein'dır. O çok Frankenstein'dır. Lan ikisi birini de onda. Oha, ikisinin de canı çok azdı bu arada, on yaptılar. Bizim bitirecekler. Bizi bitirecekler. Siz kimsiniz, bizi bitiriyor. Telif yeriz. Lan ben zaten benim internet öyle ki arkadaş. Aga! Hayır arkadaş. Sesim gitti. Dynamike. Bakın arkadaşlar bu Mike'ın sesi. Dynamike. Böyle arkadaşlar sesi var. Bu arada arkadaşlar hatırlatma, kanala abone ol, like video video like atmayı unutma sakın.
Güzel. Bak şimdi bir hatırlatma yaptım sayın seyirciler. Ben arkadaşlar, ben arkadaşlar Raps alacağım. Çünkü on güzel. Şimdi arkadaşlar hepiniz izleyin. Gamer oyuncu burada Raps'a şov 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 diye şov dağıtacak. <clears throat> Tabi internet. Heh, nerede şükür. Lan bu ne? Ha düzeldi. Albay Raps, Raps, Albay Raps. Oynasana. Ne diyorsunuz lan sen bana? Şlop. Aga öldürdü beni. Semin tarihte gitmeli bu arada. Yedi dakika. Hayır. yedi dakikada cidden ben sadece bir maç kazanmış. Bu maçtan sonra arkadaşlar Edgar. Zor diyorlar bakın, ben Edgar almak istemiyorum da. Ben zordan Edgar almalıyım ki kolay kazanayım. Edgar. Edgar, Edgar'la bu oyunda her zaman maç kazanabilirim. <clears throat> Ben Edgar almadım da. Dedim bir farklı karakter oynayayım da yok, izin vermiyorlar. Mutlaka diyorlar ki sanki Edgar al, iyi oynayabiliyorsun. Oo, koylar var lan. Lan kazanıyoruz. İnternet. Bak yapma bunu bana. Ne yapıyorsun sen? Aga internetinin başlarım internetine. Rico. Sen bir Rico'sun. Çıkma oradan. Kazandık şükür şükür. Maşallah. Daha altıncı maçtayım. Savaş topundayız. Daha kolay hızlı geç. Ben bir Edgar alayım aga. Edgar alayım bitti her şey. Edgar alıyorum bitiyor. <clears throat> Mega kutu iki aç arkadaş, iki tane mega kutu açacağım değil mi? O iki mega kutunun ikisinden de bin, iki bin, bin kredi gelse çok güzel olur. Çok da güzel olur arkadaşlar.
<gasps> Ne yaptım ben? Neyse. Kendi hatamla bu arada. <clears throat> Bu arada kaybetsek benim hatam.
Boring.
Attım. Bir dakika. Aga iki bir olabilirdi şu an. sekiz. Hatamı affettirdim ama. Ya, affettirdim hatamı. Aga baz senin. Ölme, öldü lan. Ölmedi. <clears throat>
You can't make me.
O Baz orada tek kaldı.
I'm lagging.
Tek kalmış bir Baz o. Buz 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 buz. Lan bir topu salın. Salmıyorlar ki topu. Neden salsınlar ki zaten? Ben olsam ben de salmam. Neden salsınlar? Çok tehlikeli anlar. Ha, yok. Yok yok, ben videonu durdurmalıyım. Yoksa bu gidişle video bir saat çeker.
So lame.
Ben arkadaşlar bir ne bileyim dokuzuncu ne, bir dakika. onuncu maça gelince açarım yeniden kaydı. Arkadaşlar e, çok güzel bir gol atıyordum. Girmedi. Yani direkt değdi. Arkadaşlar bu maçtan sonra kırk, kırk saniye falan kaldı. Maçtan sonra arkadaşlar dördüncü aşamaya geçiyorum. Tuttum, tuttum, tuttum. Neden ben? Neden? Neden? Zaten öldürsen de artık bir şey yaramıyor. Aa! Girmedi zaten kaybettiler artık, kazandık.
Back on the grind.
Ha, öldü artık benim çocukları. Ne diyor? Sen ne yap? Kazandık. Bibi arkadaşlar çok güzel bir rövaşat, rövaşat diyorum. Çok güzel ultiyle bir gol attı. Arkadaşlar dördüncü aşama. Son beş altı maç. Bu arada arkadaşlar hızlı hızlı kazanmaya çalışacağım maçları, yoksa bazı yerlerde durduracağım. <coughs> Bu haritada Piper çok iyi giderdi. Ben gelecek oyun net Piper alacağım.
Ha, Jackie bir şey yapamaz zaten burada. Jackie öldü. Öldü. Bana vurmaya çalışıyor. Oha! Onu zaten alırsın. Ha. Hızlı güzel bir turu kazandık. Çok hızlı. Kazandık turu. Ne yapıyordun sen? Sen ne yapıyordun bana? Ne yapıyordun? Beni mi öldürdü bu arada? Zaten hiçbir şey olmaz. Turu kaybedelim bir de yani. Ya kaybetmeyeceğiz herhalde de. Ha, kazandık. <clears throat> Helal bizimkilere, iyi kazandık. Girdi oyun arkadaşlar. Artık arkadaşlar bu on birinci maçım. Biraz sağlam.
You can't make me.
Son, son elde Piper aldım. Unuttum ya.
Leave me alone.
Öldürüyorlar işte. Arkadaşlar tavsiye vereyim. Eğer arkadaşlarınızla falan vs atıyorsunuzsa harita açık haritası birin, bakın. Mal. Bu yani bilmiyor oynamayı. Çok yani boş bir yer çünkü. Arkadaşlar tavsiyem odur ki. Lan. Ha, arkadaşlar tavsiyem odur ki eğer mesela arkadaşların vs atıyorsunuz arkadaşlarınıza, Piper aldınız veya Piper vs atıyorsunuz yani. Mesela ben de atayım. Ama ölmezsin. Spike sen git oyunu sil ya. Sen, sen bu oyunda sırf yani sadece ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Kendin bir Spike'sın oğlum Spike. Bir Spike'ın canı o kadar kalmış bir Brock'u öldürememesi onun botluğunu anca gösterir.
Oh, ne oldu? Şimdi adam o. Bir de dislike atıyor lan. Bak bir de istatistike bir daha bak ha, istatistik. otuz bin hasarım var. Spike'ın de daha çok hasar vermiyor. Çünkü Spike zaten bir tanesini isabet ettirince tak.
Back on the grind.
Canının dörtte biri gidiyor direkt. Kaç kupa lan bunlar? yirmi altı. <clears throat> altı K. En çok boss aga. Benim dört K'lık yan hesabım var. Biliyorsunuz dört bin iki yüz kupalık yan hesap. O hesaba ben geçen yirmi yedi rank gibi bir yaptım. Ve şu anda Sandy kasıyorum o hesapta yani. Sandy'de yirmi beş falan yapmaya çalışacağım.
Back on the grind.
Ama işte Sandy dokuz seviye yani. Biraz daha zor öyle yapmak. Aga bu knockout'taki son maçımız. Bu arada onlar çok kişi almış artık. Öldü o da. Tek kaldı Grave. Seni de öldürelim.
Some drama.
Bir tane böyle yavaştan böyle dokundurdum. Öldü. Bir tane şu spreyden atalım.
Now everyone hates.
Sprey ben o kadar zaten kullanmıyorum. Gereksiz bir şey bence. Sprey bu oyundaki şimdiye kadar gelmiş güncellemelerde böyle en gereksiz bir şey yani. Ne yapıyor? Ne yapacaksın ki sprey kullanınca? Hmm, ben yine Piper almadım. Ha, bu Gulle V G X'miş ha. Gerçek Gulle V G X. Öyle adamlar ölmüyor. Ben ama sen git kendine bak. Git kendine bak. V S'ye gelsen nasıl parçalarım seni. İnternetin biraz adam gibi olsun. İlk turu sanki sen kazandırdın. Ben kazandırdım ilk turu. O dislike sana kalsın. Öyle dislike. Yani kendini ne görüyorsun sen? En iyisi misin sen? Sahte en iyisi. Edgar, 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 Edgar.
Bu arada arkadaşlar F F C Mobile'da <clears throat> hesaplar sıfırlanmayacak. F F C Mobile yirmi beşte arkadaşlar hesaplar aynı, aynı kalacak. Enes iki nokta sıfır hesabında arkadaşlar Enes abiden arkadaşlar öğrendim bu bilgini.
Leave me alone.
Belki yani bazılarınız bakıyordur. Ben bakıyorum mesela videoma. Keşke ondan sonra vursaydım. Uf, hiçbir şey olmaz. <clears throat> Ne alaka? Ha? Adam üç tane vurdu, öldü, nasıl oluyor? Hayır arkadaşlar, hesaplar sıfırlanmayacak. Sanırım F F C yirmi beş bize bir FIFA yirmi üç gibi mi olacak? Yani öyle bir hissim var. Ama ben bu arada FIFA yirmi iki oynamadım arkadaşlar. Ben FIFA yirmi üçten beri oynuyorum oyunu. Arada birkaç ay bıraktım tabii oyunu. Öldüm arkadaşlar, ben biliyorum işte. <laughs> Aynı seksen altı seksen altı. Birinci azaltan kazanır bence. Ve biz azalttık birinci. Şu an kazanırız mı bilmem ki. Aslında kaybedebiliriz. Kazanabiliriz. Her şey olabilir arkadaşlar. Yani her şeye beklemeliyiz.
So lame.
Ben ultini boş boşuna mı kullandım şimdi? seksen yetmiş sekiz olmalı.
YOLO! Woo!
P şarjım var arkadaşlar. Nı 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 nı. Ama bir şeye yaramaz. Çok kötü oynuyor. Neden ben bu kadar kötü oynuyorum Edgar'la? Bir ara çok iyi oynuyordum. Edgar'la bu kadar bot bir nasıl oynayabilirim ben? Bir ara çok iyi oynuyordum da artık o kadar Edgar'ı oynamıyorum ben o kadar ya. Böyle hep gireyim de Edgar oynayayım da dislike'ları basayım da öyle bir şey, öyle bir oyuncu ben değilim. Ben dislike atmayı o kadar seven bir oyuncu değilim. Hatta dislike'tan nefret eden bir oyuncuyum. Lan ne oldu? Ne oldu? Ne yaptım lan? Kırarsın zaten. Ama dislike, dislike'dan neden atıyorsun yani?
I could do this if I wanted to.
Oyunda yapam... Alo. yirmi dört K adam kulüpten çıkmış. Bu videonu arkadaşlar paylaşacağım. Birazdan iki tane mega kutu açacağım arkadaşlar. Çok mutluyum. Çok mutluyum.
Can't believe I have to do this.
Çok mutluyum.
Sweet and sour candy is my.
Pretty cover can this fine. Pretty cover can this fine. İnternet ne yapıyorsun sen internet?
Lagging.
İnternet ne yapıyorsun sen internet? yetmiş. Ben iki saattir orada azalt, azalttım. yetmiş ikiye saldı.
C E O of Brawl Stars.
Nasıl bir adam ultisiyle basıp her şeyi yapıyor. Öl! Taşındınız mı siz taşın. Şimdi gününüzü gösterme vakti geldi. Gelin lan buraya.
Whatever.
Oğlum eceliniz geldi buraya. Eceliniz geldi. Ölün geç, öldürdüm hepinizi ve maç bitti. Arkadaşlar orada istersen dayandırıp dikkat edebilirsin. <laughs> otuz bir can kalmıştı. Çok güzel bu arada bu arada. Bu bug'ı herkes başaramaz. iki on iki gün daha var. Sanırım arkadaşlar etkinlik bitene kadar biz bir ne bileyim bir on beş falan mega kutu açacağız sanırım. on dört on beş falan. Hani aslında arkadaşlar ben iki mega kutunu satın aldım ya onun için, yoksa ben de şu an on olmayacaktı, sekiz olacaktı. Sadece ben iki tane mega kutu satın aldım. Onun için. Yoksa ama normalde arkadaşlar şu an herkese sekiz yani. Mega kutu yani satın almadıysa Colt bu arada
Wanted to.
Yani mega kutu satın almadıysanız da size de sekiz tane çıkıyor. Yani ama hiç elmas harcamadan abi on iki on iki falan mega kutu açabiliyorsunuz bu arada. Yok. Vuramadı. Vuramadı. Lan ne yapıyor orada? Colt geldi. Öldürme beni. Hmm. Cidden nasıl bir nasıl bir garip adamsın. Burada bir mi alınır? Lan burada bir alınır mı sence? Adam burada bir alıyor lan. Nasıl bir oyuncusun sen? Teşekkür ederim internet. Ama aga hiper şarjını basıp zaten kasaya ne? Bitti arkadaşlar. Yok bitmedi. Bir dakika. İyi vuramadı kasaya. Yok ölme. Yok o bitirir bu arada kasayı. Bitti. Bitti her şey.
Leave me alone.
Aga kasa gitti ki. Yok yok arkadaşlar kaybettik.
Lan böyle de şans olmaz ama benim takım arkadaşım çok kötüydü bu arada. yirmi dört dakika oldu, şaka mı yapıyorsun? Ben arkadaşlar videonu dayandırırım çünkü otuz dakika falan olsa bunu hiç kimse izlenmez, ben de yani hayal kırıklığına uğrarım. Arkadaşlar hiper şarj artı ultim var. yüz bir hasar verdim. Hı hı. Aga biz bunları e, altmışlara salınca bunlar biz hala yüzdük. Şimdi aradaki farkı altıya kadar indirdiler de ben de verdim. Kazandık. Joby time. Yuva. Master Station. Ve arkadaşlar ne verdi? Her zamanki Brawl Stars arkadaşlar yani. Her zamanki Brawl Stars işte. Nasıl bir oyun? Ha? Ama geldi. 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 Uy geldi. Oga aga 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 geldi. Rico nerede bende? Ha burada. Kostüm çok güzel kostüm. İnanılmaz güzel. Ciddi çok güzel kostüm. Aa, ücretsiz şeyleri de var. Ben profilime bunu koyacağım. <clears throat> Güzel duruyor bu arada. Ama güzel bir profil. Ben Max'i yani sevdiğim karakter de şimdi yani bu çok güzel oldu. Cidden çok güzel oldu. Kulüpte bu tek H Z altı Pro'da da bu var. Bir de Cool Boy. üç üç kişi de var toplam. Arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay. Kanala abone olup video like atmayı unutma. Hoşça kalın. Bay bay.